Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenimle beraber 360 derece VR gözlük takacağız. Burada böyle. Önceden almıştık. Şimdi ben kuzenimle bir iddiaya girdik. Doğru mu cesaretlikte. Ben kazandım ve şu an kuzenime 360 derece bir video izleteceğim. Evet. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bunu açacağım. Bakın şöyle, siz sonra izleyebilirsiniz istiyorsanız. Şöyle yazıyı gösteremem.
Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır 360 korku videosu yapmıyordum ama bundan sonra daha sık gelecekler.
Görüyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, takıyoruz şu anda.
Uzun zamandır 360 korku videosu yapmıyordum ama bundan sonra daha sık gelecekler.
Taktık. Hadi tak.
Bugünkü videomuz çok uzun değil ama yine de korkacağınız.
Evet. En baştan başlatıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda taktık kuzenim.
Katili sizin bulmanız gerekiyor.
Bakın. Evet, kalk bakalım Alper.
Eğer bulamazsanız o sizi öldürür.
Duyuyorsunuz. Sesini açabilir miyiz? Biraz açak da arkadaşlar ne görsün.
Bu arada aranızda asansör korkusu olanlar var mı?
Evet, duyuyor musunuz?
Neden korkuyorsunuz?
VR yaptın mı?
Kapana kısılmış olmaktan mı? Veya kapı açılınca karşınıza korkunç bir şeyin çıkmasından mı?
Şurada iki tane şey gözüküyor mu?
Merak etmeyin, hiç olmazsa nereye bakacağınızı biliyorsunuz.
Ha?
Kapıya bakmanız gerekiyor.
Ha? Hayır gözükmüyor.
Hayır arkadaşlar, durun bir dakika, yapamadık. Evet arkadaşlar, taktık.
Bugünkü videomuz çok uzun değil ama yine de korkacağınızı düşünüyorum.
Başlıyoruz.
Çünkü katili sizin bulmanız gerekiyor.
Evet, katili bizim bulmamız gerekiyor.
Eğer bulamazsanız o sizi öldürür.
Şöyle bakın, telefon burada.
Bu arada aranızda asansör korkusu olanlar var mı?
Şuradan şöyle size göstermeye çalışacağım.
Neden korkuyorsunuz? Kapana kısılmış olmaktan mı? Veya kapı açılınca karşınıza korkunç bir şeyin çıkmasından mı? Merak etmeyin, hiç olmazsa nereye bakacağınızı biliyorsunuz. Kapıya bakmanız gerekiyor.
Tövbe bismillah.
Evet, şimdi.
Ananı.
İşte orada, onu görüyorsunuz. Buraya doğru
Evet Alper.
Ananı sikeyim, korktum.
koşuyor, dikkat! Ah hayır, olamaz, elektrikler gitti. İşte bu kötü oldu. Katil içeri girdi mi giremedi mi acaba?
Evet, şu anda elektrikler yok arkadaşlar, görüyorsunuz.
Eğer içeri girdiyse şu an bir katille aynı asansördesiniz demek oluyor bu ve hiçbir şey göremiyor.
Çekme. Önümde bir yüz var da.
Şu anda çok merak ediyorum gerçekten.
Şimdi birkaç dakika öncesine gidelim. Bir metro istasyonundayız.
Metrodayız.
Asansöre binmeden birkaç dakika öncesi. Buradaki insanları görüyor musunuz?
Bakın Alper'in gözü şu anda.
Yürüyen insanları. Size garip garip bakanlara iyi dikkat edin. Çünkü onlardan bir tanesi sizi öldürecek. Katilin hangisi olduğunu bilirseniz, eğer asansöre girmeden katili bulabilirseniz kendinizi kurtarabilirsiniz.
Alper'in orada gözü gözüküyor.
Bence şu adam.
Hepsinin hareketlerine iyi dikkat edin. Size ters ters bakanlara da iyi dikkat edin.
Şu bakmıyor buraya.
Biraz sonra asansöre binince sizi kim öldürecek sorun
Ben şu anda bak.
Şu kadın da olabilir.
çıkıyor. Dikkatli olun.
Ananı sikim. Adam ne kadar güzel bakıyor ya. Gerçek adam ha.
Alper.
Şu ben el iddiasına hadi girelim.
Bir tarafa bakarken arkanızda olanları da kaçırmayın.
Şu mu?
Arkanızda! Dikkat edin, dönün arkanıza, bakın onlara.
Nilay vurma, acıdı. Arkama bakıyorum da hiçbir şey yok.
Arkamda şu anda ben varım.
Belki de katil en soğukkanlı olandır.
Şu adam adam.
Etrafımızı tarıyorlar, bir tanesini seçmen lazım. Çabuk ol, hangisi?
Şu adam adam.
Oh hayır, olamaz, dikkat!
Bak ellerini çalıyor şöyle yap. Bak beni arkadan ittiler ya.
Ve yine aynı asansöre geldik.
Bulamadın ya.
Eğer demin katili bulabildiyseniz şu an çok da korkmanıza gerek yok. Çünkü ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz.
Arkadaşlara göstermek istiyorum Alper.
Ama eğer katili bulamadıysanız ışıklar tekrardan yandığında onunla yüz yüze
Evet gitti.
Tövbe bismillah.
geleceksiniz.
Arkadaşlar size gösteremedim ama çok korkunç.
Ben gözümü kapattım.
Hayır, açıyorsun o gözünü.
Tamam sen de benim elimde taşısın zaten.
Videoyu metro istasyonuna kadar geri sarıp kim olduğunu bulmaya çalışabilirsiniz.
Açıyorsun. Aç.
Tamam dedim.
Ve ufak bir ipucu, katil bir kadın.
Açtı arkadaşlar, bakın gözleri kıpırdıyor.
Tabii bunu asansörün içinde karşınıza çıkınca anlamışsınızdır. Tabii saçlarının rengini değiştirmiş de olabilir. Tabii ki de asansör içindeyken katilin yüzünü görmüyoruz. Ama eğer metro istasyonundayken onun kim olduğunu bulabildiyseniz lütfen yorumlara yazın. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gelecek
Çok korkutucuydu.
Evet.
videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar. Böyle <laughs> Alper'cim düşüncelerini alabilir miyiz?
Onun taslakları kaydet, paylaşma.
Şu an ben bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Alper'in istediği şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır 360 korku videosu yapmıyordum ama bundan sonra daha sık gelecekler.
Şöyle bir göstereyim. Şöyle.
Bugünkü videomuz çok uzun değil ama yine de korkacağınızı düşünüyorum.
Bakıyorum. Şu asansörün kapısı kapandı. Şöyle göstereyim, şöyle çevirelim.
Çünkü katili sizin bulmanız gerekiyor. Eğer bulamazsanız o sizi öldürür. Bu arada aranızda asansör korkusu olanlar var mı? Neden korkuyorsunuz? Kapana kısılmış olmaktan mı?
Ay kanlar var.
Veya kapı açılınca karşınıza korkunç bir